Faizler düşecek, düşecek.
İyi de kardeşim, bu ülkeyi düne kadar başka birisi mi yönetiyordu? yirmi yıldır sen neredeydin? Millete gaz vermeyi de bırak. Otur adam gibi görevini yap.
Kurtuluş Savaşı vereceksiniz ama yabancı para birimlerine sahip olanların zengin olduğu bir ülke haline geldi Türkiye.
Türkiye bu ekonomik vesayeti yenecek. Ekonomik vesayetin başında faiz vardır.
Yeni ekonomik modeliniz tam bir deli gömleği.
Yoksullaşmaya karşı gösterilen her tepkiyi terör faaliyeti gibi gösterme çabası otoriterleşme eğilimidir.
Felaket tellallarına kulak asmadan hükümetinize ve devletinize güvenmeye devam etmenizi istiyorum.
Yıl iki bin iki. Bakın geliyor geliyor bu AK Parti iktidarı geliyor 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 geliyor. Şurada dört buçuğa düşürüyor. Şurada gezi başladı. Türkiye orta gelir tuzağından tam çıkmak üzereydi. Biz ikinci bir gezinin maliyetini kaldıramayız.
Ekonomik Kurtuluş Savaşı'ndan da zaferle çıkartacağız.
Niçin faiz indirimine hazırlıksız bir şekilde gidildiği yönündeki soruya mecbur kaldık ifadesini kullandığı duyumunu aldık Merkez Bankası. Niye mecbur kalır Merkez Bankası? Neden kendisini mecbur hisseder?
Türkiye'de stokçuluk sorunu varsa, Türkiye'de döviz yükseliyorsa Sayın Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuçtur diyen teoriler nedeniyle var. Bu işi stokçuluk, fahiş fiyatlar, dış güçler her gün yeni bir kelimeyle anlamlandırmanın hiç kimseye bir faydası yok. Madem bunlar vardı, bunlar üç sene önce niye konuşulmuyordu?
Ocağa odun atarak tenceredeki suyun soğumasını bekleyen Sayın Erdoğan'a şunu söylememiz gerekiyor ki şuursuz kovboy gibi bütün taraflara ateş açmakta.
Sayın Cumhurbaşkanı orada söylemiş tamam da sınırlarımız içinde Türk lirasıyla ticaret yapamaz hale geldi insanlar. Dönüp bir kendisine sorsun Sayın Cumhurbaşkanı. Ben ne yaptım da bu ülke, bu devlet parasal egemenliğini kaybetti. Artık ticaret, vadeli ticareti bırakın peşinde bile ticaret dönmemeye başladı.
Nedense bunların hiçbirinde Adalet ve Kalkınma Partisi günahı yok, iktidarın günahı yok. Onlar sütten çıkmış ak kaşık zaten.
AK Parti ne kadar köşeye sıkışırsa dini, diyaneti, maneviyatı, kutsalları, yerliliği, milliliği, bekayı konuşmaya başladığını görüyoruz. Biz karşımızda bir devlet yöneten siyaset görmek istiyoruz.
on beş Temmuz'un sorumlusu dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri veliahtı ile yakın ilişkiler kuruyorsunuz. Sizin dininiz, imanınız para mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde bir darbe girişimi oluyor. Arkasında siz bir ülkeyi işaret ediyorsunuz. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi dönüp o ülkeyle barışıyorsunuz. Ne için? on milyar dolarlık swap anlaşması yapacaksınız diye.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin hedefi de Türk varlıklarının ucuza satın alınmasını sağlayabilecek yeni bir konjektür var. Bu ekonominin adı mandacılıktır.
Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz darbesinin arkasındadır dediler mi?
Türkiye'de darbe girişimi olduğu zaman Körfez'de kimlerin buna sevindiğini biz çok iyi biliyoruz.
Allah kimseyi söylediklerinin tersine davranmak zorunda bırakmasın.
Türk lirasının değerini koruyamayan kişiye milliyetçidir denemez. Bunlar gayrimillidir. Destekleyenler de gayrimillidir.
Helalin haramın ne demek olduğunu biliyorsa, kul hakkı Da ne demek olduğunu bilecektir. Meseleye bir de kul hakkı tarafından bir baksın bakalım. Ondan sonra oturup konuşalım.
Cumhurbaşkanlığı adayımız bellidir. O muhterem isim Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sayın Arınç, nereye varmak, ne yapmak istiyorsun? Aslına mı çekiyorsun, nesline mi dönüyorsun?
Biz Cumhur İttifakı'nı pazara kadar değil, mezara kadar kurduk inşallah.
Bugünkü Cumhur İttifakı içinde çok ciddi bir iç ihtilaf var birçok konuda.
Artık Erdoğan'ın çizgisini kendisine oy veren vatandaşlarımız belirlemiyor. Küçük ortak belirliyor. Küçük ortak ne derse o. Sayın Bahçeli adeta bir kayyum gibi iktidarın başında ve yetkiyi milletten almadan Erdoğan'dan yetkiyi alıp ülkeyi yönetmeye yönlendirme gayretine girmiş durumda.